Size yanında kendini güvende hissettiğini söyledi mi? Peki sizinleyken tamamen rahat olduğunu, hatta bu yaramazlıkların hiçbirini yapmadığını mı iddia etti? Tüm bu sözler kulağa hoş gelse de arkasında bambaşka bir niyet olabilir. Acı gerçek şu ki sizi kullanıyor olabilir. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Sizi onun ellerinde bir oyuncak yapan o dört harfli kelimeyi ve bu kelimenin de içinde olduğu, söyleyebileceği yedi tatlı yalanı birlikte keşfedeceğiz. Merak etmeyin, bu kelime aşk değil. Erkek beyninin olumlu uyaranlara kadın beyninden daha fazla tepki verdiğini biliyor muydunuz? Ya kadın beyninin olumsuz uyaranlara erkek beyninden daha çok tepki verdiğini? İşte bu biyolojik farklar, kadınların neden bazen bu yedi tatlı yalanı söyleyebildiğini açıklıyor. Erkekler olumlu deneyimlere, örneğin bu yedi tatlı yalana kolayca kapılırken, kadınlar daha çok olumsuz deneyimlerle hareket eder. Bu da manipülasyonun ardındaki güçlü nedenlerden biri. Bu yedi tatlı yalanın her birini inceleyecek, arkasındaki gerçekleri ve niyetleri anlamanıza yardımcı olacağız. Artık biri sizi kullandığında veya gerçekten samimi olduğunda nasıl fark edeceğinizi öğrenmek için doğru yerdesiniz. İnsan ilişkileri hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Aile bağlarımız, romantik ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımız ya da iş ortamındaki etkileşimlerimiz bizi hem besler hem de şekillendirir. Ancak bu ilişkiler içinde bazen manipülasyon gibi sağlıksız davranışlarla karşılaşabiliriz. Manipülasyon, bir kişinin kendi çıkarları doğrultusunda başka birinin duygularını, düşüncelerini ya da davranışlarını yönlendirme çabasıdır. Bu durumun farkına varmak, kendinizi koruyabilmek ve sağlıklı ilişkiler sürdürebilmek için hayati önem taşır. İşte yaygın manipülasyon taktikleri, bunların nasıl işlediği ve kendinizi koruma yöntemleri. Suçluluk hissi yaratmak. Manipülatörler, sizi sürekli suçlu hissettirerek kontrol sağlamaya çalışabilir. Suçluluk, insanların karar verme süreçlerini etkileyen güçlü bir duygudur ve bu duygu manipülatörler için bir araç haline gelebilir. Örnekler: bana hiç vakit ayırmıyorsun, seni hayatımın merkezine koyarken sen beni hep göz ardı ediyorsun. Senin yüzünden böyle oldum, sen olmasaydın hayatım farklı olurdu. Ne yapabilirsiniz? Suçluluk hissettiğiniz durumu sorgulayın. Bu gerçekten sizin sorumluluğunuz mu? Yoksa manipülatör bunu size mi yüklüyor? Hayır demekten korkmayın. Sağlıklı bir ilişkide hayır demek bir hak ve gerekliliktir. Duygularınızı ve sınırlarınızı açıkça ifade edin. Bu durumda suçlu hissetmek istemiyorum. Çünkü Diyerek yanıt verebilirsiniz. Aşırı eleştiri ve küçümseme manipülatörler, eleştiri ve küçümsemeyi kullanarak sizin özgüveninizi zedelemek ve sizi kendi ihtiyaçlarına bağımlı hale getirmek isteyebilir. Örnekler, sen zaten hiçbir şeyi doğru yapamazsın. Bunu düşünmen bile saçma, nasıl bu kadar cahil olabilirsin? Ne yapabilirsiniz? Eleştiriyi yapıcı ve yıkıcı olarak ayırt etmeyi öğrenin. Yapıcı eleştiriler genellikle bir çözüm önerisi içerir. Yıkıcı eleştiriler ise sadece özgüveninizi zedeler. Bu tür sözlerin sizi tanımlamadığını unutmayın. Öz değerinizi başkalarının yargılarına göre belirlememelisiniz. Bu şekilde konuşmam beni rahatsız ediyor, saygılı bir şekilde iletişim kurabiliriz gibi net sınırlar çizin. Gaslighting, gerçekliği çarpıtma. Gaslighting, manipülatörlerin en karmaşık ve tehlikeli taktiklerinden biridir. Kişinin gerçeklik algısını sarsarak kendine olan güvenini kaybettirme üzerine kuruludur. Örnekler, bu olayı tamamen yanlış hatırlıyorsun, böyle bir şey asla olmadı. Sen hep abartıyorsun, hiçbir şey bu kadar ciddi değil. Ne yapabilirsiniz? Gerçeklik algınızı güçlendirin, olaylarla ilgili notlar tutmak ya da güvenilir bir arkadaşınıza danışmak size yardımcı olabilir. Manipülatörün sizi sorgulamaya ittiği durumları dikkatle değerlendirin. Kendi hafızanıza ve algınıza güvenin. Eğer bu durum tekrarlanıyorsa profesyonel bir danışmandan destek alın. Aşırı iltifat ve bağımlılık yaratma manipülatörler bazen övgü ve iltifatları kullanarak sizi kendilerine bağlamaya çalışabilir. Aşırıya kaçan ya da gerçekçi olmayan bu tür söylemler sizi kontrol etme amacı taşıyabilir. Örnekler: hayatımda senden başka kimseye ihtiyacım yok. Her şey seninle anlam buluyor. Sen olmazsan ben mahvolurum, hayatımı devam ettiremem. Ne yapabilirsiniz? Kendi duygularınızı ve kararlarınızı bağımsız bir şekilde değerlendirin. Bu tür ifadelerin altında yatan niyeti sorgulayın. Bağımlı bir ilişki sağlıklı değildir. Kendi ayaklarının üzerinde durabilmeni desteklemek istiyorum gibi yapıcı bir şekilde yanıt verin. Tehdit ve korkutma, tehdit ve korkutma manipülasyonun en açık şeklidir. Bu, duygusal, fiziksel ya da sosyal tehditler şeklinde olabilir. Örnekler: beni terk edersen kendime zarar veririm. Bu şekilde davranmaya devam edersen işinden olursun. Ne yapabilirsiniz? Bu tür tehditlere karşı asla yalnız başınıza hareket etmeyin. Güvendiğiniz bir arkadaşınıza, aile üyenize ya da bir uzmana durumu anlatın. Tehdit fiziksel güvenliğinizi etkiliyorsa hukuki yollarla yardım almayı düşünebilirsiniz. Korkutma karşısında pasif kalmak yerine kararlılıkla bu şekilde tehdit edilmek istemiyorum diyerek sınırlarınızı ifade edin.
Sağlıklı ilişkiler için yol haritası, manipülasyonla başa çıkabilmek kadar sağlıklı ilişkiler kurmayı öğrenmek de önemlidir. İşte sağlıklı ilişkiler için bazı ipuçları: açık iletişim kurun. Duygularınızı ve düşüncelerinizi dürüstçe ifade edin. Partnerinizin ya da arkadaşlarınızın da kendini özgürce ifade edebileceği bir ortam yaratın. Sınırlar koyun. Kendinize şu soruları sorun. Neleri kabul edebilirim? Neleri kabul edemem? Sınırlarınızı belirleyin ve bu sınırların geçilmesine izin vermeyin. Bağımsızlığınızı koruyun. Kendi kimliğiniz ve özgürlüğünüz ilişkinizin temel taşlarından biri olmalı. Sağlıklı bir ilişki, bireylerin birbirini tamamladığı ancak bağımlı hale gelmediği bir dinamiğe sahiptir. Destek almaktan çekinmeyin. Kendinizi çaresiz ya da sıkışmış hissediyorsanız, bir terapist ya da danışmanla konuşmak, perspektif kazanmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, manipülasyon, sağlıksız bir ilişki dinamiğinin göstergesidir. Bu tür bir ilişkiyle karşı karşıya kaldığınızda önceliğiniz kendinizi korumak olmalıdır. Çünkü kimse sizin fiziksel ve duygusal sağlığınızdan daha önemli değildir. Sağlıklı ilişkiler sevgi, saygı ve anlayış üzerine inşa edilir. Manipülasyonun olmadığı bir ilişki için her zaman farkında olun ve değerinizin bilincinde kalın. Sessizlikle ceza verme manipülatörlerin bir başka yaygın taktiği sessizlikle cezalandırmadır. Bu stratejide manipülatör istediği sonucu elde edene kadar sizinle iletişim kurmayı keser. Bu, suçluluk hissi yaratmak ve kontrolü ele almak için kullanılan pasif agresif bir yöntemdir. Örnekler: sana ne kadar kırıldığımı anlamalısın, bu yüzden sen ilk adımı atana kadar konuşmayacağım. Eğer böyle davranmaya devam edersen seni tamamen görmezden geleceğim. Ne yapabilirsiniz? Sessizlik karşısında manipülatörün istediği tepkiyi vermemeye çalışın. Bu onların taktiğini boşa çıkarabilir. İletişim eksikliğini konuşarak çözmeye çalışın. Sorunumuzu çözmek için iletişim kurmaya hazırım ama sessizlik bir çözüm yolu değil diyebilirsiniz. Bu tür bir davranışın sürekli tekrarlandığı durumlarda ilişkinin sağlıklı olup olmadığını sorgulamalısınız. Aşırı kontrol ve takip manipülatörler bazen sürekli kontrol ve izleme ile sizin hayatınızı yönetmeye çalışabilir. Bu özellikle romantik ilişkilerde sıkça görülebilir ve zamanla duygusal bir baskıya dönüşebilir. Örnekler: her adımını bilmek istiyorum çünkü seni önemsiyorum.
Telefonunu neden bana göstermiyorsun? Sakladığın bir şey mi var? Ne yapabilirsiniz? Bu davranışların sevgi değil, kontrol mekanizması olduğunu fark edin. Sevgi güven üzerine kuruludur. Mahremiyetinize saygı gösterilmesini talep edin. Herkesin kendine ait bir alanı olmalı. Bu güvenle ilgili bir mesele diyerek durumu açıklayabilirsiniz. İlişkideki bu dengesizliğin tekrarlanmaması için sınır koymayı öğrenin. Manipülasyon döngüsüne dikkat edin. Manipülatörler sık sık bir döngü içinde hareket eder. Bu döngü genellikle üç aşamadan oluşur. Yüceltme, değer düşürme ve terk etme, tehdit. Yüceltme, ilişkinin başında sizi göklere çıkarır, sizi özel ve vazgeçilmez hissettirir. Değer düşürme, zamanla sizi eleştirir, küçümser ve kusurlarınıza odaklanır. Terk etme veya tehdit, kontrolünü kaybettiğini hissettiğinde sizi terk etmekle tehdit eder ya da tamamen uzaklaşır. Ne yapabilirsiniz? Bu döngüyü fark ettiğinizde kendinizi korumak için bir adım geri atın. İlişkinin size nasıl hissettirdiğini değerlendirin. Eğer bu döngü özgüveninizi zedeliyor ve sürekli stres yaratıyorsa profesyonel yardım alın. Manipülatörün bu döngüyü sürdürmesine izin vermeyin. Açık ve net bir şekilde bu tür davranışlarla başa çıkamayacağımı hissediyorum demekten çekinmeyin. Manipülasyonun psikolojik etkileri, manipülasyona uzun süre maruz kalmak kişinin duygusal sağlığı üzerinde ciddi sonuçlara yol açabilir. Bu durum genellikle şu şekilde kendini gösterir. Özgüven kaybı, sürekli eleştirilen ya da küçümsenen bireyler zamanla kendi değerini sorgulamaya başlar. Kaygı ve stres. Manipülatörün ne yapacağını tahmin etmeye çalışmak sürekli tetikte kalma hali yaratır. Bağımlılık geliştirme. Kendi kararlarını sorgulayan bireyler manipülatöre daha fazla bağımlı hale gelir. Ne yapabilirsiniz? Kendinizi tanıyın ve duygularınızı gözlemleyin. Manipülasyonun sizi nasıl etkilediğini anlamak ilk adımdır. Güvenli bir destek ağı oluşturun. Aileniz, arkadaşlarınız veya bir terapist bu süreçte size yardımcı olabilir. Manipülatif bir ilişkinin içinde kalmak zorunda olmadığınızı unutmayın. Bazen sağlıklı bir uzaklaşma en iyi çözümdür. Çocuklarda ve gençlerde manipülasyonun etkisi, manipülasyon sadece yetişkinler arasında değil, çocuklar ve gençler arasında da görülebilir. Çocuklar genellikle ebeveynlerinden ya da akranlarından gelen manipülasyonla karşılaşabilir. Örnekler: eğer bu sınavdan düşük alırsan seni sevmem.
Eğer bunu yapmazsan arkadaşlığımız biter. Ne yapabilirsiniz? Çocuklarınızla açık bir iletişim kurun. Duygusal manipülasyonu anlamalarına ve buna karşı durmalarına yardımcı olun. Çocuklarınıza sınır koymayı ve hayır demeyi öğretin. Akran baskısı altında olan gençlere kendi değerlerini ve bağımsızlıklarını korumaları gerektiğini anlatın. Profesyonel destek almanın önemi, manipülasyonla başa çıkmak kolay değildir ve çoğu zaman dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyulabilir. Uzun süre manipülasyona maruz kalan bireyler sağlıklı ilişkiler kurmakta zorlanabilir. Destek almak için öneriler, bir terapist ya da psikologla konuşarak duygusal sağlığınızı güçlendirin. İletişim becerilerinizi geliştirmek için ilişki koçluğu almayı düşünebilirsiniz. Eğer manipülatif bir ilişkinin içindeyseniz ve çıkış yolu bulamıyorsanız, hukuki ya da sosyal yardım kuruluşlarından destek alın. Manipülasyonu fark etme ve güçlenme stratejileri, manipülasyonun üstesinden gelmek, farkındalık ve strateji gerektirir. İşte kendinizi güçlendirecek bazı adımlar. Kendi değerinizi bilin, kim olduğunuzu ve neler başarabildiğinizi hatırlayın. Sınırlarınızı belirleyin. Hayatınıza kimlerin girmesine izin vereceğiniz sizin kararınızdır. Gözlem yapın. Karşınızdaki kişinin davranışlarını analiz edin ve manipülatif davranışları erkenden fark edin. Hayır demeyi öğrenin. Hayır demek, sağlıklı sınırların en önemli göstergesidir. Duygusal şantaj ve korku taktikleri manipülatörlerin sıkça kullandığı yöntemlerden biri de duygusal şantajdır. Bu, genellikle korku, suçluluk ya da zorunluluk hislerini tetikleyerek sizi kendi isteklerine uymaya zorlamak için kullanılır. Örnekler: eğer bunu yapmazsan seni terk ederim. Beni gerçekten seviyorsan dediğimi yaparsın. Bana destek olmazsan herkesin önünde seni kötü duruma düşürürüm. Ne yapabilirsiniz? Duygusal şantaja karşı net olun. Duygularınızı ifade edin ve açık bir sınır koyun. Bu şekilde davranmak beni zor durumda bırakıyor ve iletişimimizi zedeliyor. Manipülatörün yarattığı suçluluk duygusunu sorgulayın. Size hissettirdiği duyguların haklı gerekçelere dayanıp dayanmadığını analiz edin. Profesyonel yardım alarak şantaja nasıl direnebileceğinizi öğrenin. Zayıflıkların kullanılması manipülatörler, geçmişte yaşadığınız travmaları, korkularınızı ya da zaaflarınızı size karşı kullanabilir.
Bu durum size olan güvenlerini kötüye kullanmaları anlamına gelir. Örnekler, senin bu işte başarısız olduğunu biliyorum, o yüzden bu sorumluluğu bana bırak. Beni terk etmek mi istiyorsun ama yalnız kalmaktan ne kadar korktuğunu biliyorum. Ne yapabilirsiniz? Zayıflıklarınızın farkında olun ve bunların size karşı bir silah olarak kullanılmasına izin vermeyin. Güçlü yanlarınızı ön plana çıkarın ve manipülatöre kendinizi zayıf hissettirmesine müsaade etmeyin. Geçmişte yaşadığınız travmaları veya zaaflarınızı sadece güvenilir insanlarla paylaşmaya özen gösterin. on beşinci Gaslighting, gerçeklik algısını çarpıtma. Gaslighting, manipülatörlerin kullandığı en karmaşık yöntemlerden biridir. Bu taktikle kişi kendi algılarına ya da hafızasına olan güvenini kaybeder. Manipülatör, gerçekleri çarpıtarak ya da inkar ederek sizi yanıltır. Örnekler: bunu hiç söylemedim. Tamamen uyduruyorsun. Senin aşırı tepki verdiğini düşünüyorum. Aslında böyle bir şey olmadı. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Sorun sende. Ne yapabilirsiniz? Hafızanıza güvenin ve önemli olayları yazılı olarak kaydedin. Kendinizi sorgulamaya başladığınızda güvendiğiniz bir üçüncü kişiden olayları değerlendirmesini isteyin. Gaslighting yapan biriyle tartışmaya girmek yerine mesafe koymayı düşünün. Manipülatörlerin davranış kalıpları. Manipülatörlerin davranışları genellikle birkaç tipik özellik gösterir. Bu özellikleri anlamak onları tanımanızı kolaylaştırabilir. İkili mesajlar. Aynı anda iki farklı mesaj vererek kafa karışıklığı yaratırlar. Kurban rolü. Sürekli kendilerini mağdur göstererek empati ve destek beklerler. İltifat ve eleştiri karışımı. Bir yandan sizi överken bir yandan küçük düşürürler. Özürle kontrol. Evet, bunu yaptım ama seni korumak için yapmıştım gibi ifadelerle hatalarını meşrulaştırırlar. Ne yapabilirsiniz? Bu davranışları erken fark ettiğinizde kendinizi korumak için sınırlar koyun. Manipülatörün söylemlerinin ardındaki gerçek motivasyonu analiz etmeye çalışın. Onların sizin üzerinizde kurmaya çalıştığı kontrolü reddedin ve bağımsız kararlar alın. Partneriniz sürekli sizden maddi ya da duygusal bir yük almanızı mı bekliyor? Belki de bu ilişkinizdeki dengenin çoktan bozulduğunu gösteriyor. Peki buna daha ne kadar dayanabilirsiniz? Herkesin hak ettiği bir sevgi türü vardır. Destekleyen, güçlendiren, ilham veren ama siz yorulmuş, tükenmiş ve kendinizi yalnız hissediyorsanız bu ilişkiye daha ne kadar tutunmalısınız? Düşünün, hak ettiğiniz bir hayatı yaşamak yerine neden hep başkalarını taşıyorsunuz? Sorunun cevabı net değil mi? Artık bu yüklerden kurtulma ve kendinize hak ettiğiniz değeri verme zamanı gelmedi mi?
Kendi mutluluğunuz için bir adım atmaya ne dersiniz? Siz buna değersiniz. Kim sizin bu düşüncelere katıldığınızı görmek istiyor? Yorum yapın, deneyimlerinizi paylaşın. Belki de bu başkalarının da farkındalığını artırabilir.